Kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu 2024'e kadar sizi neler bekliyor? Şimdi biliyorum çok fazla zaman kalmadı. Hatta belki de 3 hafta kaldı en fazla. 1 ay kaldı diyelim. Önümüzdeki işte bu kalan süreçte 2024'e kadar size neler gelecek? Neler sizi bekliyor? Buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede Selenit, çubuk. İkinci destede de Aquamarine. Before Tarot, After Tarot. İkisi arasında odaklanıp seç. Şimdi ben hemen Selenit'i seçenlerle başlıyorum bakalım. Kupa altılısı. Araba kartı, tılsım kralı, değnek altılısı. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ay ne desem bilemedim. Şimdi size bir sürü şey geliyor. Öncelikle burada böyle bir ex partnerden haber bekliyorum. Keşke şu kişi beni arasa, keşke şu kişi beni sorsa diyenler. Müjdemi isterim. Size eskilerden birisinden bir ilgi, bir haber, bir nasılsın, bir görüşelim mi durumu söz konusu olacak. Bunu geçiyorum. Şimdi burada boğa yengeç enerjisi çok hakim. Ateş ve su gruplarını da verdi yine. Bu desteği seçtiyseniz hayranlarınızın ilgisi size artacak. Yani bir anda takipçi sayınız artabilir. Şimdi burada değnek altılısı da olduğu için 6 6. Yani öyle bir enerji var ki burada aslında. Bir anda sosyal medyanızda patlama olabilir. Kariyerinizle ilgili tanınma yaşayabilirsiniz. Hani böyle bir durum var. Ve elinize bir para geçecek. Bu para çok güzel bir iş teklifi olabilir. Birisi size bir yatırımda bulunmak isteyebilir veya gerçekten bunu maalesef ki yeni nesil çok istiyor, çok hayal ediyorlar ama ben iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sugar baby mi oluyorsunuz artık? Ne oluyorsunuz bilemiyorum. Burada çok varlıklı bir insandan size gelecek bir teklif var. Çok zengin bir insandan size gelecek bir teklif var. Bu bazılarınız için iş teklifi, bazılarınız için aşk teklifi falan olabilir. Bazılarınız için her ikisi birlikte olabilir. Bir seyahat görünüyor veya taşınma görünüyor. Çünkü burada hani şöyle bir şey de var. Özellikle de bir yerlere gitmek isteyenleriniz varsa komple taşınıyor olabilirsiniz veya seyahate çıkıyor olabilirsiniz önümüzdeki 6 haftalık süreçte.
Çünkü burada 6 haftalık bir zaman birimi veriyor bu arada. Önümüzde 6 hafta var, 2024'e kadar demiyorum. O kısım yanlış anlaşılmasın. Burada bir insanla çocuksu ve masumiyet taşıyan bir flörtleşme, hoşlanma durumu var. Bir de önümüzdeki süreçte. Bir insan size hayranlığını dile getirmek için çok güzel bir jest de bulunabilir. Çiçek vermek, maddi bir şeyler vermek, yani değeri olan pahalı bir şeyler vermek. Burada araba sahibi olmak isteyenleriniz için de tebrik ediyorum. Araba alıyorsunuz. <laughs> Bir ulaşım aracı var. Elimde para var, yatırım yapmak istiyorum diyenleriniz için tebrik ederim. Bir yer alıyorsunuz. Mal, mülk ya da toprak satın alımı. Bir de dediğim gibi burada toplum tarafından çok onay göreceğiniz bir şey yapıyorsunuz. Bu mesela ilişkiye başlamak istiyordum Rengin. Hani herkes görsün, gözlü de görsün, gözsüz de görsün, ciddi bir ilişkim olsun istiyorum diyorduysanız bu olabilir. Ha diyorsanız ki yok Rengin, benim işimle alakalı istediklerim var, niyetlerim var. O zaman bununla alakalı, işinizle alakalı bir toplumsal tanınma gerçekleştiriyorsunuz. Bir ödül alabilirsiniz. Bir konuda kendinizi ispat edebilirsiniz. Hala okuyorsanız bir sınavı başarıyla geçebilirsiniz. Bölümünüzü birincilikle tamamlayabilirsiniz. Hani döneminizi. Böyle böyle durumlar gerçekleşecek. Ve çok da hani bu durum hoşunuza gidecek. Çünkü size kendinize güven verecek. Maddi bazı başarılar ve olasılıkların kapısını açacak. Daha çok seyahat etme, gezme ya da istediğiniz gibi bir yere taşınma imkanı bulacaksınız. Ve bunları kullanacaksınız önümüzdeki 2024'ün geri kalanında. Bir konuya çok fazla kendinizi adamışsınız. Bu adanmışlık gösterdiğiniz konu her neyse bu takdir edilecek ve ödüllendirilecek 2024 bitmeden. Diyelim ki iş, para kazanmak için çok kendimi adamıştım diyorsunuz. Evet, çok para kazanacaksınız. Diyelim ki bir ilişkiye ben kendimi çok adamıştım ama o insan beni hiç görmemişti, görmemezlikten gelmişti diyorsunuz. Belki bu kişiyle ciddi bir birlikteliğe başlıyor olabilirsiniz. İşte burada bitti sandığınız bir konu ya da durgunluk süreci. Belki de 2024 size hep yıkım getirdi. Burada bir ölüm kartı var. Belki vefat eden bir yakınınız oldu ya da gerçekten çok sıkıntılar çektiniz. Hani öldüm öldüm yeniden dirildim dediniz. Burada diyor ki bütün bu ölümler, kayıplar ve bitişlerin ardından yeniden doğuş sürecine geçeceksin 2024 bitmeden.
Ve burada hani bazı sırları öğreneceksiniz. Bir insan sizin için fedakarlıkta bulunmak isteyecek 2024 bitmeden. Ve işte burada diyor ki ışığın parlayacak. Yani içsel anlamda artık sezgilerinizi o kadar dinlemeye başlamışsınız ki belki de başkalarına yol göstereceksiniz, rehberlik edeceksiniz. Ve doğaya çık diyor. Kendinizi mutlaka topraklayın. Hatta böyle sıkıldığınızda vesaire doğada hani kendinizi aramaya çıkın. Bir şekilde doğada kendinize bir sığınak yapabilirsiniz ya da gerçekten orayı sığınağınız olarak kullanabilirsiniz. Elementlerle çalışın diyor. Şimdi bu elementlerle çalışın teması özellikle bizim gibi maneviyata yönelikseniz toprak, ateş, su, hava bunlarla ilgili gerçekten de çalışmalar yapabilirsiniz bu dönemde ve bu çalışmalar size çok büyük başarılar getirebilir. Tanınabilirsiniz, isminiz duyulabilir, ödül alabilirsiniz. Doğadan da destek alıyorsunuz bu süreçte. 2024 bitmeden. Şimdi burada haksızlığa uğradığınız bir konu varsa hakkınız size teslim edilecek 2024 bitmeden. Bir kıskançlık durumu söz konusu olabilir. Özellikle arkadaşlarınızın sizi kıskanmasına çok dikkat edin. Çünkü çok büyük bir yükseliş sürecine gireceksiniz. Çok fazla dedikodunuzu yapan olacak. Hani hiç olumsuzluk olmayacak mı? Olacak. Çok fazla dedikodular. Hatta böyle size talihsizlik yaşatabilecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Başka insanların kıskançlıklarından dolayı. Ama burada diyor ki hayatını yaşayacağın bir sürece giriyorsun. Anın tadını çıkaracaksın. Bu süreçte ağır adımlar at, acele etme. Büyük amaçlar için şu an doğru zaman değil. Birileri senin arkanı kolluyor olacak. Kendini çok şanslı hissedeceksin. Büyüdün, sabır geliştirdin ve her şey umduğundan daha güzel bir şekilde gerçekleşecek. Yani siz zamanında bir hayaller kurmuşsunuz. Ama bunun bu kadar olacağını belki de düşünmüyordunuz. Belki de sadece işte bir insandan gelecek ilgiyi bekliyordunuz. Bu kişi size ciddi bir birliktelik teklif edecek. Belki de sadece diyordunuz ki araba alayım. İstediğiniz arabanın 2-3 model üstünü alacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Ummadığınız bir şeyin gerçek olması sizi bekliyor. Hadi bakalım, bana mutlaka buraya da yorum olarak yazın <laughs> 4 hafta içinde bakalım neler olacak hayatınızda. Şimdi Aquamarin seçenler hoş geldiniz. Adalet kartı, güç kartı, tılsım kraliçesi, tılsım üçlüsü.
Yargısal bir konuda şansınız açılıyor diyebilirim. Bu desteği seçtiyseniz ve mahkemelik bir durumunuz varsa çok güzel elinize geçecek bir kağıt ya da bir maddi getiri olacak. Ve siz buna gerçekten şaşırarak bakıyorsunuz. Çünkü bu çok uzun zamandır aslında sizin hak ettiğiniz bir konu. Bazılarınız için şimdi burada Boğa, Başak, Oğlak ve Terazi, bir de Aslan enerjisi vermiş. Hakkınızın yendiğini düşündüğünüz bir ilişki, bir partner, bir durum, bir kişi varsa. Şimdi bu durumla ilgili öyle bir çözülme gerçekleşiyor ki size hakkınız teslim ediliyor. Bir şekilde hatta bu bir toplulukta da teslim ediliyor olabilir. Yani diyelim sosyal mecralarda zamanında linçlendiniz. Ya da bir insan mobbing uyguladı iş yerinde size. 2024 bitmeden sizin için şöyle bir süreç var. Bu hakkınızın yendiği durum ya da konu kimle ya da neyle alakalıysa siz güce gelip kararlılık göstereceksiniz. Haklı olduğunuzu ispat edeceksiniz. Ve yargı, ilahi adalet sizden yana olacak. Yargısal sistemler de, yani mahkemelik durumlarda işleriniz varsa onlar da sizden yana olacak. Ve siz çok rahat bir şekilde hakkınızın yendiği konuyu geri kazanacaksınız. Hatta bunun size maddi getirisi de olacak. Sadece bu size saygınlık, güç, toplumsal statü vesaire getirmeyecek. 2024 bitmeden maddi anlamda da çok rahata ereceksiniz. Bazılarınız için burada özellikle de lüks bir yaşam ya da kendinize lüks bir alışveriş, bir şeyler düşünüyorsanız bununla ilgili gelişmeler yaşanacak. Şimdi burada diyor ki özellikle hamile kalmak isteyenleriniz vardıysa ve uzun zamandır bununla ilgili tedavi görüyor, uğraşıyorsanız 2024 bitmeden bununla ilgili bir haber alabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. Aynı zamanda özellikle de burada bazı insanlar tarafından gerçekten hani böyle dışlandıysanız, arkadaş çevreniz olur, aile, akraba, işte ne bileyim birileri sizi görmezden geldiyse, bir partner de olabilir. Bu ilgisini göstermediyse, şimdi diyor ilahi adalet süreci, bu insanın radarına giriyorsunuz. Bu insan size daha adil bakmaya başlayacak. Yani aa güzelmiş, aa yakışıklıymış ya da aa onunla olurmuş aslında.
Hatta böyle ortak bir mecrada bir araya gelebilirsiniz. İnsanların olduğu, bu böyle bir iş yeri olabilir, düğün dernek olabilir, bir kutlama olabilir. Ve orada size ne kadar artık farklı bakmaya başladığını anlayacaksınız. Ve burada özellikle de hani bu bir sosyal çevre ya da ailede bir durumsa, bazı insanlar hakkınızı yediyse, sizden aldıklarını size vermek zorunda kalacak bu insanlar. Yıl bitmeden. Çünkü burada siz güçlüsünüz, sizin eliniz güçlü, ilahi adalet sizden yana işliyor ve bu konuyla ilgili hakkınızı aldıktan sonra bir de maddi olarak da bunun ödülünü alacaksınız. Bir kere burada özellikle de dürüst bir insanın size çok yardımı olacak. Yine bu kişi toprak, boğa, başak, oğlak veya aslan ya da terazi enerjisi taşıyor olabilir. Mahkemelik durumlarınız varsa ya da birilerine bir şey ispat etmeye çalışıyorsanız bir insan size şahitlik etmek isteyebilir ya da gerçekten bir belge sunabilir elinize kanıt niteliğinde. Bu da sizin hakkınızı kazanmanızı, kendinizi ispat etmenizi daha rahatlatabilir, kolaylaştırabilir. Aynı zamanda çok fazla biraz sizde de dedikoduların odak noktasında olmak. Yani siz çok konuşuluyor olacaksınız özellikle bu mevzunuzla. Bu hakkınızı aldığınız konu her neyse bununla ilgili çok konuşuyor olacaksınız. Boşanma davası vesaire olanlar da çok iyi bir tazminat alarak, kendi talepleri yerine gelerek boşanma davalarının bittiğini, sonlandığını öğrenebilirler. Aynı zamanda hani burada şöyle de bir durum var. Özellikle kariyerde bir yükseliş bekliyorsanız, notlarınızda, okulunuzda bir yükseliş bekliyorsanız eğitim hayatınızda, bununla da ilgili öyle bir sürece giriyorsunuz ki sıralamada ilk 3'e girebilirsiniz. Ya da gerçekten hani almak istediğiniz bir puan, not varsa bunları alabilirsiniz. Kariyerle ilgili saygın kurumlara, kuruluşlara üye olabilirsiniz, cemiyetlere katılabilirsiniz. Kariyerde sizi yükseltecek insanlarla tanışma ve basamaklar oluşturma sürecine girebilirsiniz. Güçleneceğiniz bir süreç olacak. 2024 bitmeden maddi ve manevi inanılmaz güce geleceksiniz. Şimdi bir öfke patlaması sizi bekliyor. Önce bir şeylere çok kızabilirsiniz ya da öğrendiklerinize belki çok kızacaksınız. Ama biz diyor sana işaretler yolluyoruz diyor evren, melekler. Sen bir tanınma yaşayabilirsin diyorlar. Yani bu desteği seçtiyseniz size hakkınız olan verilecek. İlahi adalet işleyecek. Bununla birlikte çevre ve toplum tarafından Özellikle itibarınız iade edilebilir. Bu tanınma bu demek de olabilir. Hani sizi olumlu tanımaya başlayabilirler, olumlu bakmaya başlayabilirler ya da popülerleşme, tanınma istiyorsanız bununla da ilgili adımlar atabilirsiniz. İnsanlarla tanışabilirsiniz. Size yardım edecek. Burada dua kartı bir şeyler için çok dua ettiğinizi ve bunun artık vaktinin geldiğini de söylüyor. Yani ilahi adalet, özellikle de bu haksızlığa uğradığın konuda çok dua ettiysen senin yanında olacak artık 2024 bitmeden diyor. Ve burada insanlara karşı kibar yaklaş, içindeki kibarlığı onurlandır, sevgi sözcükleri kullan gibi bir mesaj verdi. İnsanlar artık size daha kibar yaklaşacak, bunu fark edeceksiniz. Ve itibarınız iade edilecek, daha güçlü bir insan olduğunuz için insanlar size daha kibar ve anlayışla yaklaşmaya başlayacaklar. Burada doğru olduğunu düşündüğün şeyi yap diyor. Yine ilahi adalet. Bakın Divine Order da aslında aynı şey. Justice. Ya yani hani şöyle bir şey var. Sanki önemli bir dersi almanız gerekiyormuş. O yüzden bu haksızlığa uğramışsınız. Ve bu hayat dersini şu anda aldığınız için bu adalet size iade ediliyor. Ama sizin için diyor ki doğru bildiğini yapmalısın. Doğru bildiğinin arkasında durmalısın. Şimdi burada bazılarınız taşınma gerçekleştirme istiyorsanız taşınabilirsiniz. Çünkü uzun zamandır tembellik etmişsiniz ve hayatınızdaki değişiklikler biraz bu yüzden ertelenmiş. Ve siz kendiniz de sıkılmışsınız artık. Hayatımda her şey hep aynı, hiçbir şey değişmiyor. Burada diyor ki taşınabilirsin. Yeni bir arkadaş çevresi edinebilirsin gittiğin yerde. O yüzden değişikliklerden korkma. Artık erteleme. Bu taşınmayı gerçekleştir diyor 2024 bitmeden. Bu bir arkadaş çevresinin değişikliği de olabilir. Yani çevre değiştirmek istiyorsanız evet belki bu çevrede kendinizi ispat edeceksiniz ama bu çevreden belki de çıkıp yeni bir çevre, yeni bir topluluğa girmek size daha iyi gelebilir. Burada diyor ki bu süreçte birazcık çok fazla korku dolusun. Her şeyi çabuk pes edip bırakabiliyorsun özgüven sorunlarından dolayı. Özellikle de kış aylarında aslında çok sevdiğin, ilgi gösterdiğin birisinden ve sana çok soğuk davranmış birisinden onun da sende gözü olduğunu fark edeceksin diyor. Ve burada sizin biraz bekarlığa çok alıştığınızı, rahata alıştığınızı ve bu yüzden bu hayatı sürdürebileceğinizi de söylüyor. Buna da dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Değişikliklerden korkma. Eğer bu taşınmayı yaparsan da aşk hayatınla ilgili daha güzel gelişmeler de olabilir gibi bir mesaj verdi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.